Merhaba, ben İzmir Kavram Meslek Yüksekokulu Mahkeme Büro Hizmetleri Programı Öğretim Görevlisi İmge Kuzgun. Programın kuruluş amacı hukuk hizmetleri sektöründe özellikle Adalet Bakanlığı'nın merkez teşkilatını oluşturan çeşitli birimler ile adliyelerde ve diğer yargı mercilerinde ihtiyaç duyulan, gelişen teknolojiyi takip eden ve teori ile pratiği birleştirebilen, özgüvene sahip, nitelikli arı insan gücünün yetiştirilmesidir. Mahkeme Büro Hizmetleri Programı mezunları, Adalet Bakanlığı bünyesinde personel olarak tüm mahkemelerin, savcılıkların ve icra dairelerinin yazı işlerinde, ceza ve tevkif evlerinde çeşitli ünvanlarla görev alabilirler. Kamu hizmeti dışında özel sektörde noterler, ticaret sicil müdürlükleri, bankalar, sigorta şirketleri gibi çeşitli kurumların hukuk alanındaki birimlerinde ve hukuk bürolarında görev alabilirler. Mahkeme Büro Hizmetleri Programı mezunlarının belli başlı istihdam alanları Adalet Bakanlığı Merkez Teşkilatı, Ceza İnfaz Kurumları ve Tutukevleri, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı, Yüksek Mahkemeler, Bölge İdare Mahkemeleri, Bölge Adliye Mahkemeleri, Yerel Mahkemeler, Cumhuriyet Başsavcılıkları, İcra Müdürlükleri, kamu kuruluşlarının hukuk müşavirlikleri ve icra takip servisleri, tahkim merkezleri, noterlikler, avukatlık hukuk büroları, arabuluculuk büroları, bankaların ve sigorta şirketlerinin hukuk birimleri, özel güvenlik şirketleri ve diğer tüm şirketlerin idari birimleridir. Programımızda öncelikle ilk yılda okula uyum sürecini kolaylaştıran bir oryantasyon dersi vermekteyiz. Buna okulumuz ile öğrencimiz arasında tanışma dersi diyebiliriz. Böylelikle kurum olarak öğrenciden neler beklediğimizi, nasıl bir işleyişin olduğunu, sahip olduğu hak ve yükümlülükler hakkında bilgilendirmeyi yapmaktayız. Öğrencimizin özgüven ve sorumluluk sahibi olmasına oldukça önem vermekteyiz. Bu ders ile öğrenci birey olarak sahip olduğu sorumluluklarının farkında olmaktadır. Alan dersleri olarak teorik ve pratik dersleri zorluk seviyesine göre birinci sınıftan itibaren vermeye başlamaktayız. Derslerin ve ders içeriklerinin hazırlanmasında önceliğimiz, öğrencimizin mezun olmadan tüm donanıma sahip olması, uygulama ile iç içe eğitim alabilmesi ve dersleri ezberlemek değil, anlayarak öğrenmesidir. Bu nedenle hangi derslerin hangi dönem verilmesinde mevzuatlar da esas alınmak suretiyle öğrencinin soyut somut kavramları kavrama yetenekleri göz önünde bulundurularak diğer bir dersi hazırlık basamağı olarak kullanılabilecek dersleri sıralamada öne koymaktayız. Örneğin İlk dönem hukukun temelleri dersi verilerek öğrenciye hukuk kavramı, hukuki bakış açısı, hukuki terimler öğretilip sonraki dönemlerde takip hukuku, borçlar ve ticaret hukuku, ceza hukuku gibi uzmanlık dersleri verilmektedir. Böylelikle öğrenci yavaş yavaş hukuku anlayarak öğrenme sürecine dahil edilmektedir. Keza klavye teknikleri dersini vermeden önce bilgi teknolojileri dersiyle öğrencinin teknik olarak klavyeyi seri bir şekilde kullanabilmesine zemin hazırlanmakta, sonraki dönemde verilen klavye teknikleri dersiyle sınavlarında kendilerini başarıya götürecek hız kazandırma eğitimleri verilmektedir. Ayrıca yönetim ve organizasyon dersiyle yönetim disiplinin önemi, yönetim fonksiyonlarını nasıl işlediği anlatılmaktadır. Ayrıca öğrencinin ilgi alanına göre seçebileceği seçimlik derslerde sunularak keyifle geçirebileceği bir eğitim süreci sağlanmış olmaktadır. Mahkeme Büro Hizmetleri Programı öğrencileri stajlarını Adli ve İdari Yargı Adalet Komisyonları nezdindeki çeşitli mahkemeler, savcılıklar ile icra müdürlüklerinin yanında noterlikler, avukatlık ve hukuk büroları ile bankalar, sigorta şirketleri, kamu kurum ve kuruluşlarının hukuk müşavirlikleri ile alacak takip departmanlarında yapabileceklerdir. Öğrenciler staj yapacakları yer ile kurumu kendileri belirleyeceklerdir. Zorunlu staj uygulaması ilkelerine uygun olmak koşuluyla istenilen yer ve kurumda yapılabilmektedir. Programımızdan mezun olan öğrencilerimizin tercih yapabilecekleri lisans programları, kamu yönetimi, halkla ilişkiler ve tanıtım, işletme, siyaset bilimi ve kamu yönetimidir. Dolayısıyla öğrencilerimiz DGS geçiş koşullarını sağladıklarında çok geniş bir alanda kariyer yapma imkanına da sahip olacaklardır.